Herkese merhaba, ben Urfa STEM eğitmenlerinden Ayşe Subaşı. Bu etkinliğimizde sizinle BulutBoard sokak lambası bulutcuğunu çalıştırmayı öğreneceğiz. Sokak lambası modülümüzü bulut board'umuza takacağız. Daha sonra gerekli olan kodlamalarımızı yazarak sokak lambamızı açıp kapamayı öğreneceğiz. Bu şekilde hem bulutçuklarımızı bulut board'umuza bağladığımızda nasıl bir işlem gördüğünü hem de gerekli olan bulutçuk kodlarını sistemde nasıl yazabildiğimizi öğreneceğiz. Gerekli olan malzemelerimiz bir adet kolay bağlantı kablosu, bir adet sokak lambası bulutçuğumuz ve bulut board'umuz. Öncelikle şurada yer alan kısma kablomuzu yerleştiriyoruz. Bulutçuklarımızın üzerinde yer alan harfler hangisi ise biz bulut board'umuzda o harfe takacağız kablomuzun diğer ucunu. Sokak lambasının üzerinde de bütün harfler yer aldığı için bulut board'umuzda yer alan istediğimiz harften bir tanesini bunu takarak entegre edebiliriz. A harfini takıyorum ve sokak lambamız için gerekli olan kodlama işlemine başlıyorum. Öncelikle mBlock sayfamızı açalım. mBlock sayfamızı açtığımızda olaylar kısmına gelerek Urfa STEM kodlama kiti başladığında seçeneğini alarak başlangıcımızı yapıyoruz. Daha sonra çıkışlar kısmına yönelerek burada sokak lambası portunu aç ya da kapa seçeneği var. Buradaki portu öncelikle hangisi olduğunu belirliyoruz. Biz A seçeneğini taktığımız için burada da port A seçeneğini seçiyoruz. Aç ya da kapatma işleminden hangisini yapmak istiyorsak buradaki seçenekleri tıklayabiliriz. Öncelikle biz sokak lambasını açalım. Daha sonra ise bunu farklı materyallerle birleştirerek etkinliğimizi devam ettirelim. Burada ben daha önceden bağlantımı yapmıştım. Bağlantımı yaptıktan sonra yükle kısmına tıklıyorum. Şu an benim kodum yükleniyor ve lambamız yanıyor. Lambamızın açılıp kapanma mantığı bir önceki etkinlikte yaptığımız ledimizin açılıp kapanma mantığıyla aynı işlemdeydi. Fakat biz bunu daha farklı bir hale nasıl getirebiliriz? Biliyorsunuz ki sokak lambaları akşam olduğunda yanıp sabah sönebilen bir sisteme sahip. O halde biz de akşam olduğunda yanıp sabah olduğunda sönebilen bir sistemle çalışan sokak lambası yapabilir miyiz? O zaman hep birlikte ışık sensörümüzü alarak akşam yanan, sabah sönen sokak lambası tasarımımıza başlayalım. Yapacağımız tasarım için gerekli olan bir diğer malzememiz ise ışık bulutçuğu.
Işık bulutçuğumuzun üzerinde yer alan L D R sensörü ışığın çarpması sonucu emilimi ile birlikte gerekli olan bir sinyal algılıyor ve bu sinyal aralığıyla yapacağımız tasarımda koyacağımız kodlama mantığına göre ışığı açılıp kapatma görevini üstlenecek. Yani bu bir anahtar görevi olacak. Işık geldiğinde anahtar açık, ışık olmadığında ise anahtar kapalı devresi yapacak ve bu şekilde devremizin sokak lambası yanıp sönecek. Öncelikle kolay bağlantı kablosunu ilgili noktamıza takıyoruz. Işık bulutçuğumuzun üzerinde yer alan harfler B, C ve D. Yani biz bulut board'umuzun üzerine yalnızca B, C ve D yazılı olan portlardan birisine takabiliriz. O halde bizim sokak lambamız A'da olduğuna göre bunu da B'ye takarak işlemimizi devam ettirelim. Işık bulutçuğumuzun üzerinde bir yeşil ışık yanıyor. Bu bağlantımızın şu an gerçekleşmiş olduğunu bize gösteriyor. Işık bulutçuğumuzu taktıktan sonra gerekli olan kodlamalara başlayalım. Öncelikle kontrol kısmına geliyorum. Ben bunu sürekli tekrarlamasını istiyorsam sürekli tekrarla yazan döngümüzü alacağım. Eğer ise seçeneğinde yer alan blok kodumuz var. Bunu alıp altına yerleştiriyorum şu şekilde. Döngünün içinde olması gerekiyor bu arada. Döngünün alt kısmına koyduğumuzda bu yanlış bir işlem olacaktır. Buradaki şartlara uygunsa şunu yap, uygun değilse bunu yap diye bazı komutlar vereceğiz. Bakın bunun içinde eğer isenin ortasında altıgen bir kutucuk yer alıyor. Eğer isenin içine uygun olan seçeneklerden birini tıklıyoruz. Burada bizim için en uygun seçenek küçüktür ya da büyüktür seçeneklerinden birisini almak. Ben küçüktür seçeneğini alacağım. Ve buraya iki yüz olarak yazacağım. Eğer e, kutucuğumun içerisinde kalan boşluğa ise girişler kısmında ışık bulutçuğunu oku yazan kısmı yerleştireceğim. E, portum B olduğu için portuma karışmıyorum ama sizler C ya da D portundan herhangi bir taneyi kullandıysanız e, bunu değiştireceksiniz. Bunu değiştirebilirsiniz burada. Benim portum B. Işık değerim iki yüzün altındaysa, yani istediğim oranın altında kalıyorsa akşam olacağını düşünüyorum ve bu yüzden diyorum ki sokak lambası açılsın. Ama iki yüzün altındaysa sokak lambası kapansın. Buradaki ikinci seçeneğimi eğer isenin hemen altına sürekli tekrarlanan ise içinde girecek şekilde koymam lazım. Yani eğer ise bloğumun içerisine yalnızca bir tane e, sokak lambası portu olması gerekiyor. Bunu aç yapıyorum. Diğerini ise kapat seçeneğini getiriyorum ve kodumu içine aktarıyorum.
Elimi üstüne koyarak gerekli olan karanlık ortamı sağladığımda lambam yanacak. Karanlık ortamı elimle sağlıyorum. Şu an ışığım yanıyor. Açıyorum, sönüyor. Yani gece, gündüz, gece, gündüz. Bu şekilde bir mantığı var. L D R'nin üzerine düşen ışık azaldıkça sokak lambası yanıyor. Bu anlattığımız mantıkla sokak lambalarının nasıl çalıştığını daha iyi bir şekilde görmüş oluyoruz. Hem bulut board'umuzun çalışma mantığını hem de sokak lambalarının çalışma mantığını yaptığımız etkinlikle daha iyi kavramış olduk. Bu etkinliğimde de anlatacaklarım bu kadardı. Dilerim faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.